Merhabalar, bugün yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir Cuma. Türkiye'nin gündeminde yine ekonomik kriz var. Bu ekonomik krizin bir siyasi krize, e, neden olup olmayacağına yönelik bir beklenti var. Yani piyasalarda tedirgin, halk da tedirgin. İşin sonunun nereye varacağını şu anda hiç kimse kestiremiyor. Ekonomik kriz, e, bugüne kadar A K P iktidarının dediği gibi teğet geçen bir krizdi. Burada teğetten kasıt, e, fakirleşmenin, yoksullaşmanın, e, ya da riskli bir orta gelir tuzağına düşmenin, e, geniş halk kitleleri tarafından hissedilmemesi idi. Ekonomik krizi bir, e, sıkıntılı süreci sadece belli bir miktar, e, üretim içerisinde olan, yatırımın içerisinde olan, e, belli bir miktar sermayesi olan kesimler hissediyor, görüyor idi. Fakat şimdi ekonomik kriz biraz daha mutfağa indi, biraz daha sokağa indi. Artık hayır ekonomik kriz yok diyen insanlar da bu krizi mutfaklarında yaşamaya, hissetmeye başladılar. Tabii ki bunun nereye kadar süreceği, nerede duracağı konusu belirsiz. Bu belirsizlik halkı oldukça yorduğunu, e, görüyoruz, halkı endişelendirdiğini görüyoruz. Felaket tellallığı yapmak istemem ama bu belirsizliğin, e, bir yıl sonra çok daha farklı bir, e, krize neden olacağını, e, şimdiden söylemek gerektiğini düşünüyorum. E, konu aslında hepimizi çok yakından ilgilendiren buğday ve un stoku ile ilgili, buğday ve un fiyatları ile ilgili bir konu. Şu anda Türkiye'de buğday ekim alanları oldukça azalmış durumda. Ekim yapan çiftçiler de rekolteyi artıracak, e, önlemleri alamadan buğdaylarını ekmiş durumda. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos'tan itibaren buğday hasadı başladığında rekoltenin çok düşmüş olduğunu göreceğiz. Bu rekolte düşüklüğü beraberinde fiyatların artmasını getirecek. Tabii ki fiyatlar arttığında akla ilk gelen buğday ithalatı. Ancak, e, büyük buğday üreticileri olan ülkeler başta Rusya olmak üzere ancak kendi kendisine yetecek kadar buğday üretebildiği için onların da bize ihracat yapmayacağını şimdiden kestirmek mümkün. Doğal olarak bir ekmek krizinin, bir buğday krizinin gelecek yaz, gelecek sonbahar, yani geç gelecek kış karşımızda olacağını söylemek gerekiyor. Bir erken seçim söylentisi var. Erken seçim hazırlıkları var. Şu anda ufukta erken seçim gören C H P'nin, İYİ Parti'nin, H D P'nin, Deva Partisi'nin, Saadet Partisi'nin ekmek krizine, daha doğrusu buğday kıtlığına şimdiden kafa yormasının, şimdiden önlem alması gerektiğinin mutlaka vurgulanması gerekiyor. Çünkü seçimden, e, bir iki ay sonra yaşanacak bir ekmek kıtlığı, e, Eski iktidarın, devrik iktidarın ee, bakın biz gittik ve bunlar ülkeyi yönetemediler, gelir gelmez bir ekmek kıtlığı çıkarttılar şeklinde argümanlar geliştirmesine neden olacak. Tabii ki bu işin siyasi boyutu ama önemli olan, bizim için en önemli kısmı bu ülkenin olası bir gıda krizinde, bir buğday krizinde bunlar birbirini tetikleyerek gideceği için çok zor zamanlar yaşayacağı. Şimdiden uyarmış olalım. Umarız partilerin tarımla ilgilenen organları bu tehlikenin farkındadır.